Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D spoiler vereceğim. Ee, arkadaşlar videoya geçmeden önce belirtmek istiyorum. Bu videoyu sabahın köründe çekiyoruz. İlk bu kanalda olması için siz de benim emeklerimin karşılığını vermek için mutlaka abone olup like atın. Bir de yorumları yazsanız, yani yorumları atsanız çok güzel olacak. İlk resmimizde bir tane araba var ve araba bana Batmobile'ı anımsattı. Üstündeki şey olsun, rengi olsun, cam yapısı olsun, bence çok güzel. Böyle hem Leaf'in, Flame'in ve Volt'un renklerinin siyahta birleşmesi bence çok güzel. Ee, ikinci resme geçtiğimizde ise bu aracın bir yani petlere özel de olduğunu görebiliyoruz. Ama mesela yağmurda ıslandığımızda petlerimiz de ıslanacak ama neyse. Ve arkadaşlar üçüncü resmimize geçiyoruz. İçi, üçüncü resmimizde ise bir pet geleceğini görüyoruz. Bu bana arkadaşlar hani yeni bir zırh geldi ya, portal açabiliyor. Heh, onu çok benziyor. Hani mesela o zırhı giydiğimizde de bunu, bu pet'i kullanabiliriz. Yine birinci resimdeki gibi hem Leaf'in, Volt'un ve Flame'in renkleri var. Bence bu kombinasyon gayet güzel. Onun dışında arkadaşlar şöyle fotoğraflara bir genel baktığımızda bence güzel bir mini güncelleme, yani güncellemenin üstüne eklenecek mini bir güncelleme. Ama çok güzel, yani benim çok hoşuma gitti. Umarım çabucak gelir ve arkadaşlar yani bence biraz uzadı bu güncelleme ama ben güncellemeyi gerçekten çok seviyorum. Onun dışında sizin bu güncelleme ve yeni gelecek olan araba ve pet güncellemesi hakkında ne düşündüğünüzü mutlaka yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi ben bu videoyu sabahın köründe çekiyorum ve siz de bu, bu sabahın köründe kalkıp sizlere video çekmemi bir abone olup like atarsınız herhalde diye düşünüyorum. Neyse, ne diyoruz? Takipte kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın. Sizleri seviyorum.